Sarımsak, geçmiş çağlardan bu yana sağlığa olan faydalarıyla bilinen ve gerek sağlığın geliştirilmesi, gerekse lezzet amaçlı olarak sıklıkla kullanılan besinlerden bir tanesidir. Halk arasında doğal antibiyotik olarak da adlandırılan sarımsağın sağlık üzerindeki olumlu etkileri saymakla bitmediği gibi her geçen gün yeni bir faydası daha keşfedilmeye devam etmektedir. Çinliler refleksoloji denen bir ilmi asırlardır kullanmaktadırlar. Refleksoloji çoğunlukla ayak olmak üzere el ve kulaklara masaj ve baskı uygulanarak yapılan bir alternatif tedavi metodu. Geleneksel Çin tıbbına göre her insanın bedeninde çi enerjisi akar ve insan streslendiğinde bu enerjinin aktığı kanallar tıkanır. Bu enerji tıkanıklıklarını gidermek için çeşitli masaj teknikleri ve alternatif tıp yöntemleri uygularlar. Refleksoloji ilminin verileri esas alınarak yapılan araştırmada şunlar tespit edilmiştir. Gece yatmadan önce bir kafa sarımsağı sahanda iyice ezip, ayak tabanınıza masaj yaparak yedirip kaplar, sonra da üzerini streç film ve benzeri bir şeyle örtüp yatarsanız siz uyurken size pek çok faydası olur. İşte onlardan bazıları. Antibakteriyel özelliği sayesinde sarımsak vücudu enfeksiyonlara karşı korur. Özellikle kış aylarında sıklıkla karşılaşılan soğuk algınlığından korunmada ve hastalıkların iyileştirilmesinde sarımsak oldukça etkilidir. Ülkemizde birçok bölgede kış aylarında soğuk algınlığına bireylerin ilaç içer gibi sarımsak yuttuğu görülür. Bu da sarımsağın geçmişten bugüne hastalıklara karşı koruyucu olarak kabul edildiğinin bir göstergesidir. Soğanlı bitki türlerinden biri olan sarımsağın saça faydaları oldukça fazladır. Zengin vitamin ve mineral içeriğiyle saçların güçlenmesine, daha parlak ve canlı bir görünüme sahip olmasına yardımcı olur. Buna ek olarak kan dolaşımını hızlandırması ve saç köklerini güçlendirmesi gibi nedenlerle saç dökülmesinin önlenmesi üzerinde de oldukça etkilidir. Taze olarak veya yemeklerle birlikte tüketilmesinin yanı sıra sarımsak saçlara bakım yapmak için de oldukça uygundur. Çoğu kişi kokusundan dolayı sarımsakla saçlara bakım yapma fikrinden hoşlanmayabilir. Fakat özellikle yıpranmış saçları olan veya saç dökülmesi problemi yaşayan kişilerde bu şikayetlerin azaltılabilmesi konusunda önemli etkilere sahip olan sarımsak, bakım sonrası saçların birkaç kez şampuanlanmasının ardından saçta koku bırakmayacaktır. Cinsiyet hormonlarının düzenli bir şekilde salgılanması ve cinsel sağlığın korunmasında E vitamini çok önemli etkilere sahiptir. Sarımsakta bol miktarda bulunan E vitamini sayesinde kadınlarda östrojen ve progesteron gibi cinsiyet hormonlarının dengesi korunur. Yumurtlama düzeni sağlıklı bir şekilde devam eder. Kan dolaşımını hızlandırması sayesinde düzenli olarak sarımsak tüketen erkeklerde cinsel organlara ulaşan kan miktarı artar, ve cinsel güç artırılır. Buna ek olarak sperm sayısı ve kalitesi de artırıldığından bebek planlayan çiftlerin düzenli olarak sarımsak tüketmesi önerilmektedir. Aynı zamanda tüp bebek tedavisi ve aşılama gibi yöntemlerle bebek sahibi olmayı planlayan çiftlerin de sarımsak tüketimine özen göstermesinde fayda vardır. Sarımsağın düzenli olarak kullanımının kanser üzerinde olumlu etkiler gösterdiği söylenmektedir. Hücrelerin kansere karşı korunmasında en önemli rol besinlerle alınan antioksidanlara aittir. En önemli antioksidanlar arasında yer alan C ve E vitaminleriyle selenyum minerali sarımsakta bol miktarda yer alır. Hassas bir vitamin türü olan C vitamini metalle temas etmesi halinde etkisini kaybeder. Bu nedenle taze olarak tüketilen sarımsağın metal bıçakla kesilmemesi ve metal ürünlerle temas ettirilmemesi gerekmektedir. Aynı zamanda kükürtlü bileşenler içermesi sebebiyle sarımsak çok güçlü bir antioksidandır. Düzenli olarak sarımsak tüketmenin beyin tümörleri, kolon kanseri, özofagus kanseri, mide kanseri, prostat kanseri, cilt kanseri ve tiroid kanserine karşı koruma sağladığı yapılan bilimsel araştırmalarla birlikte öne sürülmektedir. Sarımsağın daha sayamayacağımız pek çok faydası vardır. Fakat siz siz olun, sadece ayağınıza yapacağınız bu uygulamalarda aşırıya kaçmayın. Ayda bir kez uygulanması yeterli olacaktır. Bunlar haricinde yemeklerinizde düzenli bir şekilde tüketebilir, faydalarından yararlanabilirsiniz.